Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, çok değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce kürsüye çıkan iki hatip arkadaşa cevap vermek için buradayım. Çok fazla vaktinizi almayı da planlamıyorum. Geçen dönem Haydar Bey'le tartıştığımız konu çok fazlaydı. Somut veriler gelmiyor diye. Bu kürsüye çıktığında somut veriler ortaya koymuyordu. Görüyoruz ki Haydar Bey yerini arkadaşımıza bırakmış. Bölgesel alımdan bahsetti. Özür dilerim, ismini bilmediğim için Adem Bey, tekrar özür diliyorum. Yani bu kürsüye çıktığımızda bölgesel alım, bölgesel şuradan eleman geldiği gibi değil, daha somut verilerin ortaya konması gerekiyor. 15 tane şuradan şu girmiş. İsimleri bu. Yani bu kürsüye gerçekten ciddi bir yer tutuyor. Somut verilerle gelirseniz cevap verebiliriz ama böyle bölgesel alım, oradan giriş, buradan çıkış, bunlara cevap vermemiz de mümkün değil. Ayakları yere basmamış oluyor. Sosyal yardım bütçesi düşük dedi Adem Bey. Bu yine beni şaşırtan bir şeydi. Biliyorsunuz ki iktidarda kendi partileri bulunuyor. İktidarda bulunup vatandaşları sosyal yardıma muhtaç edenlerin buraya gelip de sosyal yardımın düşük kaldığını söylemesi şaşırtıcı. Öncelikle genel merkezinizde bu konuyu görüşürseniz vatandaşın durumu hepimizden çok siz biliyorsunuzdur herhalde. Doğru mu? Tamam. Ceviz Meydanı'yla ilgili ufak bir cevap vereceğim.
Teşekkür ederim.
Ceviz Meydanı da söylediğiniz gibi biraz bir gecikme yaşadık. Bu da hayır, daha önce de çok çok kez konuştuk, geçen aylarda da konuştuk. Yapım işlerinde oluşan fiyat farkları %10'un yasal sınırın üzerine çıktığında biraz etkiledi bizi. Tabii fiyat farklarının sebebi de enflasyon. Bunları da çok iyi biliyorsunuz. Bütçeyi 3 ayda bir arttırsanız da enflasyona yetişemiyor. Bunu Esenler Belediyesi de yaşıyor, Türkiye Büyük Millet de yaşıyor. Düzgün bir yönetim olmadığı için 3 günde bir bile o bütçeyi yapsanız, onu bırakın, belediyeyi bırakın arkadaşlar.
Hatibe müdahale etmeyelim.
Burada onlarca seyircimiz var. Asgari ücrete zam geliyor, bir hafta sonra tekrar bütçe yapıyoruz. Madem öyle asgari ücrete niye zırt zam yapıyorsunuz? Bir kere yapıp kurtulalım. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Hatibe müdahale etmeyelim arkadaşlar. Hatibe müdahale etmeyelim.
Devam ediyorum. Kentsel dönüşümle ilgili de birkaç noktaya parmak bastılar. Şimdi kendiniz ne yaptınız, neler ortaya koydunuz ona da bakmanız gerekiyor öncelikle. Kentsel dönüşüm dediğiniz büyük çapta planlanmalı. Size örnek olarak vermem gerekirse Emlak Konut, TOKİ ve Kiptaş'ın oranlarını paylaşacağım. 2002, 2022 yılları arasında Emlak Konut'un yaptığı konut 80.788.
Orta biraz büyük yani. Biraz büyük koyabilir.
TOKİ'nin yaptığı konut 89.423. Kiptaş'ın yaptığı 17.000.
Fark etmiyor.
Bize burada akıl vereceğinize gidin ilgililerine bunları anlatın.
20 lira 60'lık var. Zaten
Doğru bir veri koyun ortaya. Ondan sonra onlara bakalım. Ki buna bir örnek daha verebiliriz.
tamam 130 lira.
Bir yıl içerisinde 319.000 konut sözü verildi deprem bölgesinde. Aslında ihtiyaç 680 bindi.
100 lira 130.
%11'ini gerçekleştirebildiler Mart 2024'e kadar.
Tamam 130 lira.
Gelip burada bize bunları anlatıyorsunuz ama öncelikle kendi üzerinize düşen görevi yerine getirmenizde fayda var.
He.
Son olarak şunu da tamamlamak istiyorum.
Yok, müsaitsen geliriz.
Kartal Belediyesi iki tane işi çok güzel yapıyor dedi. Algı yönetimi ve sosyal medya demiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, güzel. Faiz giderinden bahsetti. Asfaltın eksik olduğundan bahsetti. Etin kilosundan bahsetmedi. Ekmeğin 10 lira olduğundan bahsedemedi. Kiraların 20 bin liraya çıktığından bahsedemedi. Bunların hepsinin yansıması bütçelere net bir şekilde ortaya koyuyor. Bütçelere yansıması oluyor bunların. Son olarak şunu da söyleyeceğim. Arkadaşlarımız faaliyet raporu ile ilgili hazırlanmışlar, bakmışlar, etmişler. Problem yok. Bütün eksikliklerimizi, eksik bulunduğumuz yerleri de dile getirdiler. Ama şunu unutmamalılar. 31 Mart'ta faaliyet raporumuza Kartallar gerekli cevabı verdi.
Olmaz oğlum aşağı aşağı.
Bunu tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.